Evet arkadaşlar, ben 1, 2, 3 tane çektim arkadaşlar. Şimdilik bakacağım arkadaşlar. Hangisi daha güzel olmuş, hangisi daha benzemiş onu yapmaya çalışacağım. Şimdilik şuna bakalım. Bir dakika. Part 2'si bu. Money, money. Evet. Arkadaşlar bunu düzenleyeceğim. Bu çok güzel olmuş. Bir de arkadaşlar şu an siz hangi markayı kullanıyorsanız, eğer bu size varsa şöyle kullanın arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce şöyle yapalım arkadaşlar. Efekt mi kullanalım gibi düşünüyorum. Bir dakika. Yok yok. Kızın ekranı parlıyordu. Biz ekranı parlatalım. Bir dakika. Bu güzel gibi. Bir dakika. Bunu arkadaşlar ikisinin arasında hangi efekt daha güzel siz ben şu an bir dakika. Bir dakika şuraya geçelim. Hangisi? Güneşliği kullanalım galiba arkadaşlar. Bir dakika, bu ne? Ama hiç. Bir dakika. Şeyin altında çektiğimiz belli olsun arkadaşlar. Bölüm ekran. Temel. Bakalım temel nasıl olacak. Arkadaşlar kız sonra şey yapıyordu. O yüzden şu anda kullanacağız. Hayır. Hayır. Güzel değil. Yok ya.
Bu ne? Kömür gibi gözükmüyor bu. Bu nasıl? Bu nasıl bakalım. Bir daha bakalım. O. Sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar, şu ekleyeceğim. Tamam. Şimdi bak. Oo, bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Çok beğendim arkadaşlar. Müp oldu. Bence siz beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğendim arkadaşlar müp oldu. Şimdi bunu YouTube'a orijinal haliyle paylaşacağım. Tamam mı? Hadi geçelim. Hey sen, hemen şimdi kanalıma abone ol ve şimdi kanalımda bekle, hemen paylaşıyorum.